Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir videoda hepinize merhaba. Bu arada herkesin bayramını kutlarım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün balık haline gideceğiz. Biraz balık yiyeceğiz. Bakalım balık halindeki fiyatlar nedir, neler var. Gördüğünüz gibi yağmur da yağıyor. Yağmura da yakalandık. Şöyle. Birazdan çıkacağız, gideceğiz. Balık halinde görüşürüz arkadaşlar.
Şefe sorsana.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şöyle hamsi, hamsiler taze. Zaten ses gelmez zaten. Gürültü çok ya. Çekebiliyor musun? Çek. Şöyle şunları da çek, hamsileri çek. Etrafı çek şöyle. Sana yakışıyor mu ha? Çok güzel. Bayıldım.
Lira dedi bu balıkçılar pişirmeye. 50 50 100 150 yazılmış.
Ne vardı?
Hamsi.
150 lira bu. Evet arkadaşlar, balık haline geldik ve balığımızı yedik. Şöyle. Toplam 1500 tuttu değil mi? Kilo hamsi, iki meze, bir kola, bir bira. Bir de salata.
Hayır, 1300 verdim.
1400 be.
Getirdi ya 100 lira daha.
Ha, iki kere mi getirdi?
Hayır, bir orada indirim yaptı. Bir de paranın üstünü getirdi.
Ha, tamam.
100 lira dedim yani ekstradan yazdınız dedim.
Ha. 1300 iyi. 1300 lira. Kafa yiyeceğim. Arkadaşlar yağmur yağıyor.